Merhaba arkadaşlar, Göç Hikayelerine hoş geldiniz. Göç Hikayelerinin bugün çok kıymetli bir konuğu var. Benim de sahnede izlerken hayranı olduğum Aşnan Tiyatro Topluluğu var. Berlinliler bilirler zaten. İsmail abi kurucularından, hatta kurucusu musun?
Evet, buyursun.
Direkt değil mi İsmail abi?
Evet.
Ve tabii yılların Berlinlisi, 70'lerden beri burada. İsmail abinin göç hikayesini sizlere ulaştıracağım. Ben de tabii birçok hikayeyi bilmiyorum İsmail abiyle ilgili. Onu da yakından tanımış olacağım. Terasındayız İsmail abinin. Sağ olsunlar, çok güzel çay hazırlamışlar, her şey hazırlamışlar yenge. Tam böyle Anadolu misafirperverliği. Çok teşekkür ederim İsmail abi.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk İsmail abi. Öncelikle nerelisin, nerede doğdun, nasıl bir evde doğdun, anne baba ne iş yaparlardı, gözünü açtığında nasıl bir dünyaya uyandın? Önce onu bir anlatır mısın Almanya'ya gelmeden önce?
Hınıslıyım, Erzurum Hınıslı. Hınıs'ın Kozlu köyünden. Küçük, şirin bir köy. 15 hanelik bir köy. Bayağı ufak. Orada dünyaya geldim. 9 yaşıma kadar da o köyde yaşadım.
9 yaşına.
9 yaşıma kadar. Daha sonra buraya geldim, Almanya'ya. Annem ve babam buradaydılar. Ben de onların yanına geldim. Sonra tekrar da babam beni Türkiye'ye gönderdi. İşte buradaki okul disiplini falan iyi olmadığı için <laughs> biraz da disiplinli yaşayayım diye. <laughs>
Amca Alman disiplini beğenmemiş.
Aynen. Gittim Türkiye'de, Ankara'da 2 sene okudum ama orada da o sağ sol olaylarından falan dolayı baktı ki yok, orası daha güvensiz bir yer. Tekrardan <laughs> alıp buraya getirdi.
Kaç yılıydı?
79 yılından beri buradayım.
Yani dönmemek üzere geldiğin yıl 79. Yani dile kolay 40 yıl olacak neredeyse.
79'dan beri, evet.
Oldu.
41 yıl.
41 yıl oldu.
Evet.
Tamam. Koca bir ömür adeta yani.
Ne?
Nereye geldin ilk İsmail abi?
Yine Kreuzberg'de, yani bu şimdi oturduğumuz evin 2 kilometre ilerisinde, Kochstrasse'nin orada tek odalı bir evdeydik.
Hı hı.
Kaç kişi yaşıyorduk tek odalı evde? 10 kişi yaşıyorduk. 10.
O anne baba zamanı.
Anne, baba, işte kardeşlerim.
Tek odada 10 kişi.
Evet, yani bir tabii <laughs> her şey gerektiriyor. Belli bir yetenek gerektiriyor. Örneğin enteresan bir durum vardı. Mutfakta bu çift kişilik karyolalar oluyor ya mutfakta.
Hı hı.
Onlar da orada 4 kişi orada yatıyordu. Mutfakta yatıyordu.
Mutfakta ranzalar vardı.
Ranzalar var. Bir ranza vardı. Çift katlı ranza mı deniliyor onlara?
Hı hı. Çift kat.
Çift katlı ranza. Orada 4 kişi yatıyordu.
Yani hem yemek yapılıyor, yemek yeniyor hem de uyunuyor.
Evet. Oturma odasında da aynı anda yatak odasıydı tabii. Orada da diğer geri kalan 6 kişi falan.
Hepsi aile ferdi. Kaç yıl sürdü bu böyle?
Hepsi kardeş kardeş. Yani annem babam onlar daha önceki yıllarda da orada yaşamışlardı. Ben işte bir 76'da geldiğimde bir sene yaşadım. Artı 79'da bir sene yaşadım. Ondan sonra 80 yılında buradaki şunun oturduğumuz eve taşındık. 5 odalı eve. Kaloriferli. Önceki sobalıydı tabii. <laughs> Yani bir odalı evden 5 odalı eve.
Hızlı bir geçiş olmuş.
Evin içinde koşturuyoruz saray gibi. <laughs> Baya bir
Ya şimdi mesela bir odalı evde oturup sıkılanlar var. Onlar şimdi işte bu hikayeden bir hani kendilerine bir ders çıkarsınlar.
evet.
Peki ne yaptın İsmail abi? Yani geldin, okula gideceksin, dil öğreneceksin, yabancı bir kültür. Neler hatırlıyorsun? Ne iş yaptın burada? Nasıl geçimini sağladın? Ne zaman evlendin? Biraz onlardan bahseder misin?
Yani tabii yani geldiğimde okula gittim doğal olarak. Bir Hauptschule'ye gittim. Almanca falan yok tabii. Yani bir ilk yıllarda matematik ve spor dışında yanılmıyorsam neredeyse bütün derslerde ohne Bewertung dedikleri, yani not verilmez diye öyle bir karnem vardı. Çünkü yani Almanca olmayınca otomatikmen hiçbir dersi takip etme şansım yoktu.
Hı hı.
Sadece matematik ve resim, spor falan yanılmıyorsam not vardı. Öyle işte dil öğrenmeye çalıştık o süreç içerisinde. Sonra mesleğe başladım. İşte bu elektroinstalatör dedikleri. Ama o meslek süreci içerisinde de evlenmiştim bile. Çok erken evlendim ben. 17 yaşında evlendim. Evlendim mi, evlendirildim mi o başka bir durum. <laughs> Şimdi <laughs> duymazsın.
Yenge duymasın. Gerçi onun için de aynı şey geçerlidir.
<laughs> Tabii gene onun için de aynı şey geçerli.
O da çocuk.
<laughs> Biliyorsun bizim işte Hınıs falan o taraflarda hele bizim zamanda çok da böyle evlenme yoktu.
Aynen.
Daha fazla evlendirilme vardı.
Tabii.
İşte 17 yaşında çok erken evlendim. Sonra işte onu getirebilmek için şey yapmam gerekiyordu.
Ha, o Türkiye'deydi.
Mesleği bırakıp bir yerde çalışmam gerekiyordu ki getirebileyim. Türkiye'deydi. Öyle de oldu. Ondan sonra işte mesleğimi bıraktım. Sonra teknik üniversitede Pförtnerliğe başladım oradan. Gece bekçiliği.
Ne kadar yaptın onu?
Valla halen teknik üniversitedeyim. Yani 40 senedir.
Öyle mi?
Ama şey farklı, yani çoğu tanır.
Öğrenciler seni tanır.
Orada işte Pförtner'de çalıştım uzun yıllardır. Şimdi çok hemen hemen 15 yıl falandır da şeyde çalışıyorum. Postanede çalışıyorum. Yani yine teknik üniversitenin iç postanesinde çalışıyorum.
Ha. Türkiye'nin nesini özlüyorsun İsmail abi?
Ya böyle ilk düşününce tabii ben köyde uzun süre yaşadığım için Ankara'da da 2 sene yaşadım. Ama Ankara'da doğrusu çok da böyle özlediğim yerler falan yok. Ama köyün bilmiyorum o doğası, o böyle o sıcaklığı, o güneşi, atmosferi, havası gidiyorum yani imkan buldukça gidiyorum.
Hı. Gidiyor musun? Hı hı.
Yani böyle geçen sene mesela herhalde 3 kere falan Türkiye'ye gittim. Mümkün oldukça bir iki kere köye gidiyorum özlemimi gidermek için.
Hı. Hı hı. Aslında Türkiye demek senin için köy demek yani.
Öyle benim açımda öyle gerçekten.
Hı hı.
Yani böyle denize falan da gidiyoruz tabii otele, denize ama en fazla böyle belki özlem anlamda dediğimiz zaman köyü özlüyorum daha çok.
Hı hı. Şimdi iki çeşit insan var burada İsmail abi. Bir Almanya'yı çok seviyoruz. Mesela ben gerçekten mutlu olduğum için buradayım geneli itibariyle. Bir de böyle yani ya 50 senedir buradayım kardeşim alışamadım diyen böyle amcalar da var ya. Sen neresindesin olayın? Sen Almanya senin için ne ifade ediyor? Senin için Almanya vatan mı? Gurbet mi? Biraz bunlardan bahseder misin bu duygularından?
Yani ben aslında mantıken düşündüğüm zaman ya da şey anlamda da aslında öyle, hislerim de öyle. Burayı aslında vatan olarak görüyorum. Yani aman ne işim var burada ya da gidin falan diye bir düşüncem yok. Hatta tam tersine belki bizim gerçekten babalarımızın yaptıkları en iyi iş oydu buraya gelmeleri.
Hı hı.
Ve onların sayesinde bizim de buraya gelmemiz. Yani şimdi Türkiye'de olmuş olsaydım ki olanları görüyorum. İşte o köyde halen yaşayanlar, şehirlerde yaşayanlar. Tabii hepsine saygı duyuyorum. Hepsi çok değerli insanlar. O anlamda söylemek istemiyorum ama yaşadığı şartlar çok zor.
Şartlar zor.
Yaşadıkları şartlar, imkanlar çok zor.
Hı
Tabii ki Almanya'da o yönde iyi. Yanı sıra sadece ekonomi de değil. İşte demokrasi olsun, insan hakları olsun, özgürlükler olsun, eşitlikler olsun gibi aslında çok bence çok önemli olan değerler.
hı.
Bunları da Türkiye'ye göre tabii burada kat kat fazla. O sebepten dolayı da burada olmaktan mutluyum.
Hı hı.
Emekli dahi olsam Türkiye'ye büyük bir ihtimal sadece tatillere giderim.
Hı hı.
Yani birkaç hafta köy, birkaç hafta deniz ama hayatımı burada yaşayacağım.
Böyle senin gibi düşünen çok insan var ama bunu bağırmadığımız için insanlar bilmiyor. Onu o yüzden sormak istedim yani. Çünkü sen burada son derece mutlusun. Mutlu olduğunu şuradan biliyorum. Çalışıyorsun, işin gücün var falan ama bir de sanatla uğraşıyorsun. O nasıl başladı İsmail abi? Tiyatro serüveni. İşte şimdi dijital medyada bir şeyler yapıyorsun.
Hı.
Sizin jenerasyon için aslında pek alışık olmadığınız bir, değil mi? YouTube falan pek yani <laughs> ama bu bir şey yani, bu bir vizyon meselesi.
Ya tabii. Tabii. <laughs>
Bu nereden, bu hani neyden etkilendin?
Ya.
Ne zaman başladın tiyatroya? Biraz onu anlatır mısın?
Ya ben işte çok genç yaşlarda buraya geldiğim zaman bir folklor hocasıyla tanışmıştım. İşte folklor falan öğrendim. Sonra daha sonra kendim folklor hocalığı yapmaya başladım. O zaman Halk Evi İşçi Tiyatrosu diye böyle işçilerin, göçmenlerin oluşturduğu bir dernek vardı. Orada folklor öğretiyordum ve oranda bir de tiyatro grubu vardı. Nedense hep böyle ilgimi çekiyordu tiyatro. Ben işte 17 yaşındaki evlendiğimde benim düğünümde, belki sizin de o bölgelerde de aynı şekildedir büyük bir ihtimal. İşte evlilik olduğu zaman gelin ayrı bir yere gider, damat ayrı bir yere gider. Ondan sonra damadın başında halaylar çekilir, gelin de aynı şekilde.
Evet.
Orada da bir öğretmen olan bir dostumuz o zamanlar bir küçük skeç sunmuştu bu erkekler arasında. Ve çok ilgimi çekmişti. Çok da haz almıştım. Çok böyle hoşuma gitmişti.
Hı hı.
Buraya gelir gelmez o skeçi geliştirerekten, yani 17 yaşında ilk defa o skeçi geliştirerekten kendim bir tane oyun çıkardım. Skeç olaraktan.
Ha.
Yani ilk şey olarak.
Yani düğününde oynanan skeç seni etkiledi.
Yani daha çok etkiledi. Ondan sonra burada Halk Evi İşçi Tiyatrosu'yla Nihat Bozkurt'un yönetiminde uzun süre tiyatro çalışmalarında bulundum. Orada birkaç tane oyun oynadık.
Hı hı.
Daha sonra yine Nihat Bozkurt'la beraber Birikim Halk Sahnesi'ni oluşturduk. Birikim işte Edebiyat Dergisi diye bir dergi vardı. Onlarla beraber bir araya geldik. İki dernek birleştik. Birikim Halk Sahnesi'ni oluşturduk. Orada birkaç tane oyun yine sahneledik. 2000 yılında da Asmen Tiyatro Topluluğu'nu ben arkadaşlarımla beraber oluşturdum. Ondan sonra yönetmenliğe başladım onu 2000 yılından beri de. 2005 yılında da Aşnan Tiyatro Topluluğu'nu oluşturduk ve hazır oyunlar oynarken şeye baktım ya, yani oyunlar hep böyle 60'lı yıllarda falan yazılmış genelde tiyatro oyunları.
Hı hı.
50'li yıllar, 60'lı yıllar, 70'li yıllar.
Doğru.
Özellikle bu son 80-90'lı yıllarda falan millet çok daha fazla böyle diziler için yazdıkları için televizyon dizi falan tiyatro oyunu çok az yazılmaya başlandı.
Evet, doğru.
Dedim ya kendim yazayım. Daha önce de tecrübelerim vardı. Birçok skeç falan yapıyordum, böyle sahneliyordum. Ondan sonra ilk işte 2002 olması gerekiyor, Avrupa Pazarı adında ilk oyunumu yazdım, tiyatro oyunumu. Ondan sonra da neredeyse Neredeyse değil yani sahnelediğim son yanılmıyorsam 12 oyun olması gerekiyor.
Hı hı.
Hepsini kendim yazdım.
Hı hı.
Kendim yönettim.
Son oyununuzu ben izledim. Çok güzeldi. Bu arada şey değil yani böyle hani Almanya'daki meseleleri konu alıyor ama gerçekten dünyadaki o politik meselelere de böyle dokunan, bayağı politik, bayağı böyle hani içinde bütün duyguların olduğu çok güzeldi.
Evet. Zaten tarz olarak da yani tarzım da sevdiğim şekli de o sosyal ve siyasi komedi diye.
Hı, evet. Hı hı. Hı hı.
Siyasi komedi, sosyal komedi. O en sevdiğim tarzım.
Tiyatro devam edecek değil mi?
Tiyatro devam edecek mutlaka. Sadece işte bu sene bu koronadan dolayı ara vermek zorunda kaldık.
Tabii. O hepimiz ara verdik vallahi.
<laughs> Ama ileriki zamanda falan kesinlikle devam edeceğim.
<laughs> Hı hı.
Yani herhalde ömrüm sonuna kadar da yaparım. Çünkü gerçekten çok severek yaptığım bir iş, çok keyif aldığım bir iş.
Onu zaten görebiliyoruz izlerken yani.
Evet.
O severek yaptığınız çok belli. Açtan Tiyatro Topluluğu'nun bir oyununu görürseniz mutlaka gidin izleyin. Ben de mesela Almanya'da yapılan bir tiyatro olduğu için <laughs> önce ön yargıyla gitmiştim. Çünkü burada abi genelde eski şeyleri böyle uyarlıyorlar falan.
Evet.
Biz onu televizyonda izlemiştik. Gerek yok buna. Tamam güzel yapıyorlar ama hani bir şey katmıyor. Ama sizde öyle değil. Yeni şeyler. İşte Kottbusser Tor yazıyor arkada. Berlin'de geçiyor falan. Gerçekten bayağı insana bir şey katan bir oyundu. Ben diğerlerini maalesef izleyemedim. Ama son oyun gerçekten çok güzeldi. Peki İsmail abi Almanca, yani mesela en sevdiğin Almanca kelime ne?
Şimdi bu soruya biraz hazırlıklıydım. <laughs> Daha önce de sorduğun için. Aslında gerçekten düşündüm de belki de tiyatroculuğumdan dolayı aslında kelimenin iyisi kötüsü ve en sevdiğim en sevmediğim diye bir şey yok. Ona kattığın yorum aslında her şeyi belirtiyor. Yani işte çok kötü diyebileceğimiz bir Almanca kelime söyleyiş tarzında çok güzel de olabiliyor veya tersi de olabiliyor. O yüzden aslında öyle iyi kötü yok.
Yok mu sevdiğin bir Almanca kelime yok?
Hepsini seviyorum. Bütün kelimeleri seviyorum. Ayrım yapmıyorum kelimeler arasında.
Sevmediğin de yok. Tamam.
<laughs>
Peki Almanya'nın bir yerine bir cümle yazma hakkı tanınsa sana, herkes okuyacak. Türkçe de olur. Ne yazardın?
Ya ben bilmem, eşitlik çok seviyorum. Yani eşitlik herkes için. Yani herkes için, bütün insanlar için, bütün dinler için, bütün milletler için, bütün farklı cinsler için.
Hı hı.
Yani herkes için eşitliği çok önemsiyorum. Çok da değerli buluyorum. Herhalde eşitlik yazardım ki umarım belki öyle bir şey de olmuş olsun yani bütün dünyada.
Hı hı. Hı hı. Peki Almanya'da işte yıllardır buradasın, çalışıyorsun, sanatla ilgileniyorsun, çocukların oldu, okula gittiler vesaire bir sürü şey, bir sürü badireler atlatıp bir yere geliyoruz insanoğlu, herkes öyle. Buranın işte en temel konularından biri ırkçılık. Irkçılığa uğruyor musun hiç? Böyle bir şey hissediyor musun?
Yani hayatımızda hep uğruyoruz ya, bir çeşit oluyor. Yani ben işte iş yerinde mesela postanede çalışıyorum. Biraz da böyle bir şef pozisyonu falan var. Orada uzun yıllardır ben orada çalıştığım için. Almanlar da var. Yeni Almanlar geliyor ya da gençler falan var böyle. Ama işte insanlar birisi içeri girdiği zaman ben işte kalkıp nezaketle karşılıyorum, buyurun falan diyorum. Bir bakıyor yüzüme. Bu yabancı herhalde bundan bir halt olmaz düşüncesiyle kafasını çevirip öbür tarafa Almanla muhabbet etmeye başlıyor.
<laughs>
İşin güzel yanı da Alman da ondan sonra bana soruyor falan böyle. Yani çok tabii rahatsız edici.
Çok.
Yani ilk yıllarda gerçekten çok rahatsız oluyordum. Şimdi yavaş yavaş biraz alıştım, biraz takmıyorum, umursamıyorum.
Yani senin aslında hayat başlı başına bir ırkçılık yani.
Ama rahatsız edici bir şey tabii. Tabii.
Böyle spesifik bir şey değil, bayağı hayatın geneline yayılmış bir ayrımcılık, ırkçılıktan bahsediyoruz.
Ya onu yapıyoruz, görüyoruz yani bu banda olsa. Yani uzun yıllardır birçok yerlerde falan aslında görüyorsun ne yazık ki.
Hı. Hı hı.
Dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da o ırkçılık virüsü diyelim.
Hı, evet maalesef.
<laughs> Yani halen şey çok yaygın.
Peki İsmail abi şimdi işte koronadan dolayı böyle dijital medyaya yöneldin. Baba ve Baba und Sohn.
Baba und Sohn ya.
Baba und Sohn, Baba ve Oğlu Türkçesi.
Baba ve oğlu.
Baba ve Oğlu diye bir YouTube kanalı ve bir Instagram sayfası var. Ben onu açıklama bölümüne de ekleyeceğim. İsmail abi takip etmek isteyenler oradan bakabilir. Burada neyi hedefledin? Böyle çok sevdiğin bir şeyi yapmak mı yoksa mesaj vermek mi? Amacın ne? Niye yapıyorsunuz bunu?
Ya birincisi bu işte koronadan dolayı hani sahnelerden falan uzak durduk. Ben de gerçekten dediğim gibi çok da böyle sevdiğim bir iş. O zaman oğlumla şey dedik ya gel bir şeyler yapalım. Böyle bir işte YouTube falan da o YouTube'da yayınlansın. Yine aynı bizim aslında tiyatrodaki tarzımız. Yani oradaki işte o babanın işte duruşuna falan baktığın zaman yine siyasi komedi aslında yapmaya çalışıyoruz orada da.
Hı hı. Hı hı.
Belki Baba und Sohn şey anlamda kısa bir açıklık getirebilirim. Niçin bu isim? Baba sonuç olarak benim oğlum tam buralı. Yani o üçüncü jenerasyon ve tam buralı.
Hı hı.
Rüyalarını Almanca görüyor. Ben rüyalarımı Türkçe görüyorum.
Hı.
O yüzden işte baba <laughs> halen daha orada bir kafası bir yeri falan orada Türkiye'de.
Türkçe. Hı.
O olan da burada. O yüzden iki isim baba ve Sohn diye.
O yüzden
Şimdilik işte bir baba karakteri var ama önümüzdeki dönemde onu biraz daha genişletmek istiyorum.
Zaten yeni. Yeni bir.
Yeni, çok yeni, 3 ay falan oldu.
Hı hı.
İşte onu daha genişletip bu farklı karakterde babaları göstermek istiyorum. Amaç ne burada? Amaç yani şunu doğru söylemek gerekiyor. Sen de gerçi bilirsin. Yani sen gerçi bu işte milyonlar kazanıyorsun. Tabii şimdi söylemeye gerek yok da.
<laughs> Yok abi nerede?
<laughs> İnsanlar böyle YouTube falan olunca o çok büyük paralar vuruyor falan diyor.
Evet.
Şimdi yani bizim gerçekten ilk etap, ben zaten tiyatroyu bile para için yapmıyorum. Zaten mümkün değil. Tiyatroyla geçim sağlayamazsın burada. En azından devlet yardımı olmadan sağlayamazsın.
Hı.
Bunu da o amaçla yapmadım ama mümkün oldukça çok insana bir şeyler anlatmak istiyorum.
Hı.
Derdim o. Onun için açtım kanalı. İstiyorum ki benim içimde dert olan, benim işte söylemek istediklerimi mümkün oldukça fazla insana ulaştırmaya çalışayım.
Hı.
Yani belki onların kafasına bir soru işareti yaratabilirim. Yanı sıra da eğlensinler, gülsünler, eğlensinler.
Ya nesiller arası çatışma var. İşte Türkiye kökenli baba, Almanya'da doğmuş büyümüş çocuk falan. Gerçekten çok güzel hikayeler çıkacaktır.
Çok şeyler var olabilir.
Ben de ilgiyle takip ediyorum, etmeye devam edeceğim. Vallahi İsmail abi yani bu göç hikayesinde işte Erzurum Hınıs'ta başlamış, buraya gelmiş, ya aslında köyde başlamış ama bir Avrupa başkentinde sürmüş ve işte 40 sene sonra baktığımızda mutlu, hobisini yapan, işini yapan, ailesiyle mutlu böyle bir insan görüyoruz. Gerçekten mutlu olmayan, yerinde yaşadığı yerde mutlu olmayan insanlara bir umut göç. Yani 3 harfli bir kelime ama gerçekten öyle.
Evet.
Tam öyle bir hikayeydi. Yani senin o duruşun bile onu gösteriyor zaten. Çok teşekkür ederim. Seni
Ben sana teşekkür ederim. Evimize geldiğin için, mihman olduğun için.
teşekkür ederim İsmail abi.
Sağ ol.